Çılgınlar kanalına hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün ikinci bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kötü çıktı yine. Yok, bu çok güçlü. Buna ayak. Hah. Tamamdır, oynayak. Yani bir nereden ses geldi arkadaşlar. Birisi güldü. Özür diliyorum. Ha, şu ayı suyu göndererek. Arkasından bunu göndererek. Onun arkasından şunu göndererek. Onun arkasından da bunu göndererek çok iyi gidiyoruz. Hadi. Hadi biz aldık bu oyunu. Birinci oyun bizde. Hadi öyle abi. Çok az saniye kaldı be. Yes, yendik. Gümüş sandık. Kötü şeyler çıkıyor bunun içinden de ya. Aha. 8 altın. İyi çıktı. Şöyle bu yerde oynayak. Hani savaşak bakalım. <clears throat> Saatteki butondan abone olmayı unutmayın. Şöyle bunu koyak. Arkasından bunu koyak. Onun arkasından da buna. Onun arkasından da şunu hemen koyak. Hemen şurasını koyayım ben. Hadi hadi hadi. Ne yap be, kötü. Bu uçan havadaki hiçbir şey yapamam. Engelleyemem. Zaten birinci oyun, ikinci oyunu kaybettik.
Çok kötü be. İşte. Adam 2 oldu, biz de 0. Hadi. Şunu hiç sevmiyorum. Adam kazandı ya. Engelleyecek hiçbir şeyim yok. Ben de boş durmayayım. Hadi hadi hadi. Ay işte kazandı ya. Japonlar iyi oynuyor tabii ki. Kötü oldu. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Sağ alttaki butondan da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.